Evet arkadaşlar. Ben hiç kendimi tanıtma videosu yapmadığımı düşünüyorum. Arkadaşlar dışarıdan gelen sesler camdan geliyor. Rahatsız olursunuz şimdi. Evet arkadaşlar, bir de çekecektim ama yarın çekmeye karar verdim. Şimdi arkadaşlar ben pazar günü tatile gidiyorum. 15 günlük hiç video atmıyorum. 13 videoları stoklamam lazım. Ama stoklamayı bilmediğim için iki ikişer ikişer video atıyorum. 15 gün video atmayacağım. Eğer atarsam da demek görmüşümdür. <laughs> Dilim atıyordur. Neyse. Evet arkadaşlar, kendimi tanıttım. Şimdi benim adım Hamza. Soyadım söyleyeyim. Neyse. Kuzenim kendini neden tanıtmadı? Unuttu. Neyse arkadaşlar. Kuzenim hep burada değil. Bir tane kuzenim var. O da gidecek. Ondan sonra biz geri geldiğimizde kuzenim orada duracak. Evet arkadaşlar. O zaman şu an kalktım, görüyor musunuz? Ne kadar güçlü oldum böyle. Arkadaşlar şaka yapıyorum. Şuramda yara var. Görüyor musun? Bak. Şuramda yara var tam olarak. Evet arkadaşlar, o yarayı kapatmak için onu kullanıyorum. Neyse. Şimdi arkadaşlar, ben çok küçük olduğum için hiçbir şey bilmiyorum. Eğer yorumlara önerileriniz varsa onları yazarsınız. Teşekkür ederim. Ben arkadaşlar bugün iki tane daha video çekmeyi planlıyorum. Az gelecek dışında az gelecek çok uzun sürecek. Yarın bir video atıyorum. O zaman hepinize bye.